Sevgili dostlarım, bugün 21 Mart 2022 Pazartesi. Akçay Sarıkız Meydanı'ndayım. Hava çok soğuk. Gördüğünüz gibi meydan bomboş. Kuru bir soğuk var. Sevgili dostlarım, Sarıkız heykelini görüyorsunuz. Tek başına Akçay'ın Barbaros meydanını bekliyor. Sevgili dostlarım, bugün 21 Mart önemli bir gün. Ne bakımdan önemli derseniz, bugün güneşimiz Güney Yarımküre'den Oğlak dönencesinden Kazım Kuzey Yarımküre'ye doğru, yani bizim yarımküreye doğru hareket etti. 21 Mart'ta güneşimiz tam ekvatorun üzerine geldi. Yani bugün kuzey ve güney yarımkürede günler ve geceler, tabii ki enlemler ve paraleller dikkate alınarak söylüyorum, eşittir. Güneş ışınlarını kuzey ve güney yarımküreye eşit olarak verdiği bir gündür. Buna ekinoks diyoruz. Güneşimiz güney yarımküreden kuzey yarımküreye doğru yolculuğunda 21 Mart'ta ekvatorun üzerine uğrar ve o anda ışınlarını tam kuzey ve güney yarımküreye eşit olarak verir. Daha sonra yolculuğuna devam eder. Kuzey yarımküredeki Yengeç dönencesine varır. Bu ne zaman oluyor? 21 Haziran. Ve kuzey yarımkürenin en sıcak günü oluyor o günü. En kısa gece, en uzun gündüz oluyor. Tekrar 21 Haziran'dan gerisin geriye döner. 23 Eylül'de ne yapar? Tekrar ekvatora dik gelir ve ekinoks halini tekrar yaşıyoruz. Kuzey ve güney yarımküreye ışınlarını eşit bir şekilde verir. Şimdi ise ne oluyor? Bugün kuzey yarım küre ve güney yarım küreye eşit olarak güneş ışınlarını eşit verdiği bugün de Kuzey Yarımküre bahar ayına geçiyor. Güney Yarımküre ise sonbahar mevsiminin başlangıcı kabul ediliyor. Biz bugün Hıdırellez dediğimiz baharımızın başlangıcıdır. Ama dediğim gibi soğuk bir gün, yani mevsim normallerinin altında bir iklim yaşıyoruz şu anda. Normalde hava bugün mesela hissedilen soğuktu 2 derece falan, 7 derece falan diyor ama meteoroloji normalde 15 derece falan olması lazım. Kuzey Yarımküre demek ki sonbahara geçiş yapıyor. Bugün biz ise ilkbahara geçiş yapıyoruz. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi yazın cıvıl cıvıl olan Akçay iskelesi bomboş. Bugün balıkçı, yani olta balıkçıları bile yok. Neden? Hava çok soğuk. Bir de gördüğünüz gibi kuvvetli Lodos tarafından her sene yıkılan bizim bu Sarıkız Meydanı'nın bulvar kısmı diyelim. Bu sene Büyükşehir Belediyesi iyi bir tedbir alarak burasını kızıl taşlarla donattı. Henüz daha çalışma bitmedi. Luna Park'ın hemen önünü görüyorsunuz. O devlet demiryollarının ön kısmında dolgu yaptı. Herhalde Güre İskele'ye kadar burada yürüme bandı da gerçekleştirilecek. Bu şekilde yürüyüş yapanlar için iyi bir platform oluşacak. Şu anda yazın geldiğinizde inşallah bu meydanın düzenlenmesinin bittiğini göreceğiz inşallah. Sevgili dostlarım, yazın geldiğinizde gördüğünüzde güvercinlerimiz yine plajda aynı yerlerinde duruyorlar. Hayvanseverler bunları günlük olarak gelip doyururlar. Deniz sakin, güzel. Tek tük iskelede oturan, banklarda oturan, pardon kordonda banklarda oturan insanları görüyorsunuz ama hava gerçekten soğuk sevgili dostlarım. Evet, dediğim gibi bugün 21 Mart Hıdırellez ve Kuzey Yarımküre'de baharın başlangıcı olarak kabul edilen gün. Güney Yarımküre'de ise sonbaharın başlangıcı olarak kabul edilen gün.
Sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize mutlu bir ömür, mutlu bir gün diliyorum. Sevgiyle kalın dostlarım. Bu arada eski Yorsan'da bir çalışma var. Yaz için sanırım yeni iş yerleri yapılıyor. Herhalde bayramla beraber, Ramazan bayramıyla beraber bu iş yeri de açılır. Sevgili dostlarım, bu sene Kaz Dağları'na ve Akçay'a epey yağmur yağdı, kar yağdı. Akçay'a yağmadı kar da yağmurlar yağdı. Bundan dolayı denizin içinden fışkıran su artezyenlerimizi görüyorsunuz. Bunlar tatlı su tabii ki. Menba suyu fışkırıyor. Yakın çekim yaptım sizler için. Evet, kordon gerçekten bomboş. Plaj zaten boş. Çay bahçelerinde yine insanlar tek tük var ama yeterince yok. Çünkü hava gerçekten soğuk. Evet sevgili dostlarım, huzurlu bir gün diliyorum.